Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Roblox'ta mükemmel bir kaçış oyunu her zaman gibi. Biz arkadaşlar Roblox'ta kaçış oyunlarını tık. O zaman videoya hemen başlayalım. Kola, kola, kola. Kolayı seçiyoruz. Kola çünkü. Bakın. Burada garip bir şey var. Ben bence böyle yapacağım. Başka nasıl yapalım? Ha, ne oluyor lan? Mod yok mu lan? Ha tamam. Al sen mükemmel bir mod. Arkadaşlar kanalıma moderatör alınıyor. Lütfen ee, yorumlara güvenilirliğinizi yazın. Ben form onaylatacağım size. Formu da yani sakın yani yanlış yaparsanız moderatörlükte alma etmiyor. Kanaldan zaten kanaldan çok kişi var yani. Ben belki şey sanabilirim. Siz yapmadıysanız yani bilmiyorum arkadaşlar, moderatörlük alımlarınız başlamış. O zaman biz devam edelim. Happy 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 happy. Ha, burada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir abonenizi alırım. Uzun zamandır beri Roblox videosu çekmiyordum. Ya o yüzden bir abone olun ya. Arkadaşlar bir abone olun bak. Hipemelon lan doksan dokuz Robux'tu bu arkadaşlar, zaman yüz Robux'tu. Ben zengin biraz Robux. Açalım kapımızı. Neyle gideceğim lan? Oraya bence merdivenle gideceğiz. Oha arkadaşlar ben çok kaslıyım, merdiven taşıyorum. Ben çok kaslıyım. Ey. Au, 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 au. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın her zamanki gibi. Arkadaşlar e, videoya like atıp abone olacak mısınız? O zaman devam edelim. Nereye geldik? Bence şuradan ya. Aha. Ben şişko öğretmenim yapamıyorum. Aa, acaba bura bizim şu sınıf mı? Evet, bura ora. Arkadaşlar neyse. Bura nere? Bura sonsuzluğa giden bir yol görmüş olduğunuz gibi. O zaman biz devam edelim arkadaşlar. Adam geliyor. Arım geldi. Arım geldi. Ah, anahtar var lan. Ver anahtarı. Arkadaşlar adam benden daha hızlı.
Kırmızı oraya mı gitmiş? Ama bir kilit falan olmuş. Spor salonu bile. Aa geldi. Açın susam açın. Geldiler. Maalesef. Arkadaşlar o zaman devam edelim. Ha. Ee, merdivenle nereye gidiyoruz biz? Hop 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 hop. Arkadaşlar ben aslında parkurcuyum. Gör, izleyin. Hoppa. Bakın bunu sadece parkurcular yapabilir. Şu What? Aa, buradan çıkıyormuşuz. Burada da bizi döven sosislerimiz var. Sosisler. İn. İn. Aa arkadaşlar zıplamam var. Daha baştan başlama. Ha, tamam buradan başlayalım. Buraya bir dokunalım. Aa gidiyor. Arkadaşlar gittik hala. Uçuyorum. Oluyor. Ve arkadaşlar abone olacak mıydınız? Abone olacak mıydınız? altı yüz yetmiş yedi ne bilmiyorum arkadaşlar. altı yüz altmış altı. Ya ben niye şu moddan çıktım ki? Yakala. Ha? Lan topu nereye attı? Bence topu böyle atmak gerekiyor. Ve gol arkadaşlar gördünüz. Batu her zaman golünü atar. Bizim lan şişko sen en son kapıda kalmıştın. Aklıma bir şey geldi. Sen tam oraya giderken ben geçiyorum buraya. Ama bu sefer hile bu. Hile lan. Ben nereye kaçayım? Kafeterya kapalı. Git yılanlar git. Aa tek şuraya giriyorum. Burayı da kapatmış adam değerli misinler. Ya açılmadı ki kapı. Çünkü basmam gerekiyor. Arkadaşlar lan, lan nereye geldin? Bak git. Git. Arkadaşlar kaçarken bir abonenizi alırım. Bu videolar emekle çekiliyor bak. Tuvalet. Tuvalete gelemiyor herhalde. Ne gelemiyor? Gelemiyor. Geliyorsan anlayacağım. Aa geliyor. Ya kaç. Ha gelemiyor bu. Ağla. Ağla lan gidiyor. Tekrar girersem gir. Aa, aa geliyor.
Kaç. Gelmesin bir daha. Umarım bir daha peşimize... Ah, nereye gidiyorum ben arkadaşlar? Umarım bir daha peşimize takılmaz. Aa, yine basket atacağım. Arkadaşlar izleyin, smaç basıyorum. LeBron James, LeBron James ve wow. Arkadaşlar. Yani. Hiç. Hiç gerek yok hiç. Hı, arkadaşlar bir uçan lazer. Uçan lazer. Uçan lazer, uçan lazer, uçan, uçan lazer. Vaa, uçuyorum. E, arkadaşlar bir e, nerede kalmıştık? Bir şey demiyorum. Hop! Ah be, zıplanmadı. Zıplanmadı. Arkadaşlar bu tünellerden de gitmediğim yer kalmadı gerçekten. Şu an nereye gidiyoruz? Aşağı mı gideceğiz arkadaşlar? Hemen gidelim. Ee, burada nere var? Koşacak mıyız? I love koşmak. Watch out. Arkadaşlar abone olun. Wow. Arkadaşlar ben uçmalara pek alışık değilim. Bir abone. Burası çok uzun. Flash gibi hızlıyım arkadaşlar. Ya. Ya yaptım. Ana haller. Aa, aa yarış yapacağız. Şişko adam. Şişko adam sen beni geçemezsin ki. Şişko kartıma bindim arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar iki ikinci. Ama bu go kart yapay zekası fazla mı iyi, bana mı öyle geliyor? Aha adam kapıyı kırdı. Arkadaşlar fazla iyi yazıp yapay zekaya sahip. Hı, daha hızlı ol. Batu geç onu. Batu geç onu. Onu geçmek zorundasın Batu. Onu geçmek zorundasın. Benim araba niye yavaşlıyor orada? Onu geçeceğim. Hadi onu geçeceğim. Arkadaşlar onu geçtim. Onu geçtim görmüş olduğunuz gibi. Aa, uçuyorum. Birinci. Gelme. Gelme. Aa, kazanacağım. Kazanacağım. Aa, sen yarışı kazandım. Arkadaşlar eskiden bir gol kapçı olduğumu söylemiş miydim? Söylemiş miydim? Herhalde söylemiştim. Arkadaşlar buradan yukarı çıkalım. Hop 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 hop.
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler bir yorumlara e, bu videonun şifresi arkadaşlar e, Go Kart. Arkadaşlar Go Kart Go Kart yorum, yorumlarında Go Kart yazanların hepsine kalp atacağım. Lan karşıda ben yanlış mı görüyorum? O kim lan? Lan bizim deve çık. Lan bizim deve çıkıyor. Lan deve. Deve gelme lan. Deve. Ya deve acıttın ama deve. Lan devsin sen zaten, daha ne istiyorsun? Arkadaşlar abone olun, ben bunu çok... Abone olursanız bunu yeneceğim. Abone olun. Arkadaşlar tabi top sakız atıyorum. Sakız. Sakız atıyorum. Hadi. Hadi öldürüyorum ve öldürdüm. Aa, çok güçlü. Aa. Zaman nereye gidiyor şimdi? Nereye gidiyoruz lan? Okul servisine mi? Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Okul servisine gidiyoruz şu an. Ya atabiliyor mu lan hala? Okul servisçi ab ablaya Aa, atamıyorum. Burada atabiliyor mu? Yine atamıyorum. Moraller bozuldu. E, lan kapıdan lan kapı. Arkadaşlar ben anlarım. Kapıdan ben nasıl gireceğim? Ta yürüyeceğim mi lan? Open the door F bir. Ha, böyle açılıyormuş. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni şoförleri ben olacağım onların. Lan, ha çok güzel. Arkadaşlar çok güzel sürüyorum arabayı. Umarım çarpmam. Aa, çok zor. Çok zor. Arkadaşlar oraya götürmek çok zor. Tamam. Arkadaşlar çok zor şey. Tamam. Ay. Aa, aa, düşeceğim. Şoför bahsetti arkadaşlar. Şoför, ben şoför değilim. Yardımcı şoför. Ha, araba hala gidiyor lan. Oha güzel. Aa, ne oldu lan? Nereye geldim lan? Open the door. Bura nere? Jump pad, speed pad, başka bir pad var mı? Hop hop. Aa kendimi. Pad, jump off. Arkadaşlar şimdi map'e gideceğim. Bu ne?
Ateş yolu ile gideceğim. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yıldırım patikası. Ya. Şimdi ya. Arkadaşlar. Aa, orada bir şey var. Bu ne? Ha şey mi? Benim patik adammış. <laughs> Aa, orada da bir şey var. Ha tamam. Arkadaşlar abone olun. Bakın. Tekrar geri gidebiliyor mu? Aa, gidebiliyor mu? Arkadaşlar gidiyorum ben. Aa! Ya. Arkadaşlar gözlerimi unuttular. Arkadaşlar neyse, bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.